Evet değerli izleyiciler, bir iki son dakika haberimiz var. Önce onları verelim. Bursa'nın Orhangazi ilçesinde infaz koruma memurlarını taşıyan otobüste nedeni henüz bilinmeyen bir patlama meydana geldi. Olayda ilk belirlemelere göre bir kişi hayatını kaybetti değerli izleyiciler. Tekrar edelim, Bursa Nilüfer'de meydana geldi olay. Orhangazi ilçesinde infaz koruma memurlarını taşıyan otobüste sebebi bilinmeyen bir patlama meydana geldi. Olayda ilk belirlemelere göre bir kişi hayatını kaybetti. Başka ölen, yaralanan var mı? Onlarla ilgili de bütün haberleri vereceğiz. Şu an olay yerinden İhlas Haber Ajansı'nın geçtiği görüntüleri görüyorsunuz. Birazdan muhabir arkadaşımıza da bağlantı yapacağız değerli izleyiciler. İhsan ALTIKARDEŞ, İhlas Haber Ajansı muhabiri bize oradaki son durumu aktaracak. Gördüğünüz gibi bu sabah infaz koruma memurlarını taşıyan otobüste henüz bilinmeyen bir sebeple patlama meydana geldi ve bir kişi hayatını kaybetti değerli izleyiciler. Ambulans, ambulans, polisler olay yerinde, bir vatandaşımız maalesef hayatını kaybetti. Başka ölen, yaralanan var mı? Onların da detaylarını birazdan alacağız ama yaralıların zaten bazı işte koruma memurlarının yaralı olduğu, hafif yaralı oldukları görülüyor. Tabii patlamanın yarattığı şok etkisi de gördüğünüz gibi oradaki memurların üzerinde çimenlere doğru oturuyorlar. Bakalım son gelişmeler ne? Onları da birazdan alacağız değerli izleyiciler. Evet, İhsan ALTIKARDEŞ hazır galiba. İhsan günaydın. İhsan, beni duyabiliyor musun?
Günaydın Cem Küçük.
Evet, günaydın. Bir patlama oldu bu sabah Bursa Orhangazi.
Ben duyuyorum sizi Cem Küçük.
Tamam, ben de duyuyorum. Bursa Orhangazi'de infaz koruma memurlarını taşıyan otobüste patlama meydana geldi. Sebebi belli mi? Bir vatandaşımız hayatını kaybetmiş. Başka yaralı ya da ölü var mı?
Evet Cem Küçük, tam 45 dakika önce meydana geldi olay. Şu anda Bursa Valisi Yakup Canpolat, Bursa Emniyet Müdürü, Bursa Cumhuriyet Başsavcısı ve Bursa Jandarma Alay Komutanı olay yerinde incelemelerde bulunuyor. 45 dakika önce meydana gelmişti. Bursa Osmangazi, Merkez Osmangazi ilçesi Mudanya yolunda meydana geldi bu patlama. Cezaevine infaz koruma memurlarını taşıyan servis otobüsüne meydana geldi patlama. Hemen arkamda otobüsün camları kırık halde görüyorsunuz. Maalesef bir infaz koruma memurumuz şehit oldu. 8 tane infaz koruma memuru yaralandı. Çok sıcak buradaki görüntüler. Bir çukur oluşmuş durumda. Bir patlamanın meydana geldiğini ifade ediyorlar. Tabii ki patlama sonrasında da Aracın sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti ve bir benzin istasyonuna girdi. Otobüs orada durabildi. 8 infaz koruma memurunun yaralandığını ifade edebiliriz. Maalesef kimliği henüz açıklanmayan bir infaz koruma memuru da hayatını kaybetti. Burası cezaevine çok yakın bir nokta çünkü sabah 7.30 servisiydi bu. Cezaevine yaklaşık 4 kilometre mesafede Mudanya Karayolu üzerinde Merkez Osman Gazi ilçesinde yaşandı. Başsavcısı, Bursa Valisi, Bursa
Önlemleri almış durumda. Kameraman arkadaşımız Berke Erdal size gösteriyor. Gerçekten de cezaevinde servis taşıyan minibüsün hemen hemen bütün camları kırılmış durumda. Biz de olayın sebebi neden meydana geldiği netleştikçe yeni gelişmelerle karşınızda olacağız diyelim ve sözü size bırakalım.
Ayrılma biraz, birkaç şey sorayım çünkü hakikaten merak ettiklerimiz de var. İhsan ayrılma, birkaç şey sorayım. Patlamada mesela otobüsü görebilir, otobüs böyle paramparça mı ya da otobüsün neresinde patlama meydana geldi?
Otobüs seyir halindeyken meydana geliyor patlama. Patlamanın kesin nedeni, neden olduğu şu anda bilgi sahibi değil. Çünkü bir resmi açıklama yapılmadı. Kameraman arkadaşımız belki size göstersin.
Camları kırılmış durumda servis otobüsünün. Yer yer aracın kaportasında da delikler olduğunu buradan görebiliyorum. Yani olay yeri otobüsün bulunduğu noktadan hemen Bursa Valisi, Bursa Cumhuriyet Başsavcısı da şu anda olay yerine geldiler ve incelemelerde bulunuyorlar. Olay yeri otobüsün bulunduğu noktadan yaklaşık 70-80 metre geride. Yani olayın nedenine ilişkin şu anda net bir durum yok. Bursa Valisi de şu anda yetkililerden bilgi alıyor. Cumhuriyet Başsavcısı da şu anda otobüste geçtiği incelemelerde bulunuyor. Kameraman arkadaşımız Berke Erdal size gösteriyor. Bursa Valisi kısa sürede olay yerine geldi. Bursa İl Emniyet Müdürü Taceddin Aslan'la birlikte kısa sürede olay yerine geldi. Burada itfaiye ekipleri, AFAD ekipleri, UMKE ekipleri de bulunuyor. Şu anda olay yerinde detaylı bir inceleme gerçekleştiriyor Bursa protokolü diyebiliriz.
İhsan, galiba anladığımız şöyle, şimdi otobüsü tekrar bize bir otobüsü gösterirse oradaki arkadaşımız.
Otobüsü gösteriyor Berke şu anda size, evet.
Otobüs görüyor, otobüsün belli ki bir noktasında patlama olmuş. Şimdi bir vatandaşımız hayatını kaybetti, yaralılar var. Yani o mesela ben görüyorum bu lastiğin tam orta tarafında bir patlama var. Yani teknik bir şey mi, bomba mı ya da hani teknik bir arızadan mı onu bilmiyoruz ama belli ki camları paramparça olduğuna göre büyük bir patlama bu.
Evet.
Çok da teknik bir şeye benzemiyor ama hani bir bomba filan şüphesi var mı peki?
Cem Küçük, henüz o konuda bir açıklama yok ama her türlü ihtimal Bursa Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından değerlendiriliyor. Yani olayın meydana geldiği yerde bir kurum meydana gelmesi, yer yer otobüste parçalı tesir etki edecek hasarların yaşanması tabii ki bu ihtimalde gündeme getiriyor. Bursa Valiliği, Emniyet Müdürlüğü, Cumhuriyet Başsavcısı Gökhan Şen şu anda geliyor. O da incelemelerde bulundu. Tüm detaylar, tüm buradaki ayrıntılar değerlendiriliyor. Ve yeni gelişmeler oldukça biz sizlere, izleyicilerimize aktaracağız Cem.
Evet, o olayı gördük. Şey bilelim İhsan, son bir iki şöyle otobüste kaç kişi vardı?
Ya otobüsün dolu olduğu ifade ediliyor. Şu anda açıklanmış otobüste bu servis otobüsü Bursa kapalı cezaevine infaz koruma memurlarını götüren sabah mesaisi saat 8'de başlıyor mesai. 7.30-7.40 sularında meydana geldi bu olay. Dolu olduğu düşünülüyor. Yani servis otobüsünün dolu olduğu düşünülüyor.
30 kişi var yani otobüste, en az bir 30 kişi.
Muhtemelen o kadar sayıda ceza infaz koruma memurunun olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Evet, tam olay yerini bir daha söyler misin? Bu kaza tam nerede olmuştu İhsan?
Olay yeri Bursa Merkez Osman Gazi ilçesi Mudanya Karayolu üzerinde. Bursalılar ve Bursa'yı bilenler bilir. Bu ana aks üzerinde Mudanya Karayolu Merkez Osman Gazi ilçesi, Nilüfer ilçesi ve Mudanya ilçesine kadar giden bir yol güzergahı. Cezaevi de Balat Mahallesi'nde, yani Bursa'da ilk cezaevi, kapalı cezaevi Balat Mahallesi'nde kurulmuştu. Oradaki kapalı ve H tipi cezaevinde görev yapan infaz koruma memurlarını taşıyan servis otobüsünde bilinmeyen bir sebeple patlama meydana geldi. 7.37 dakikalarında bir ceza infaz koruma memuru hayatını kaybetti. Bir ceza infaz koruma memuru da yaralandı.
Peki şoför ne durumda?
Şoförün de yaralı olduğu ifade ediliyor ama net şu anda resmi bir açıklama Cumhuriyet Başsavcılığından ve validen resmi bir açıklama yok. Biz de biraz sonra Vali Bey'le Cumhuriyet Başsavcımızla görüştükten sonra İhlas Haber Ajansı olarak detaylı bilgileri aktaracağız.
Tamam, bir şey daha İhsan, şu kamerayı, şu patlama, şu boşluğun olduğu otobüsün tam ortasında patlamanın olduğu yer galiba orası.
Kameraman arkadaştan rica ediyorum hemen olay yeri inceleme ekipleri zoomlayabilir miyiz Berkeciğim?
Evet, orayı bir zoomlaya yaklaştırabilirsen, zoomlayabilirsen.
Evet. Olay yeri inceleme ekipleri, kriminal ekipleri şu anda detaylı bir araştırması yapıyorlar. Parçalı bir hasar var. Yani otobüsün sağ orta bölümünde parçalı bir hasar var.
Evet, görüldüğü gibi camlar da gitmiş. Diğer tarafını göremiyoruz değil mi otobüsün?
Diğer tarafını göremiyoruz çünkü şeritte dakikalar geçtikçe şeridin de boyutuna uzatıyorlar. Evet.
Tamam, Sayın Valim şu anda canlı yayında açıklama yapacak. Vali Yakup Canbolat burada olay yerinde. Cem Küçük birazdan Vali Bey hazırlık yapıyor açıklamayla alakalı. TGRT Haber izleyicilere canlı canlı aktaracağız. İtfaiye ekipleri de burada, hemen onu da belirtelim. Çünkü bu olayın ardından hemen kısa sürede buraya ambulans ekipleri, Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne ait itfaiye ekipleri, AFAD ekipleri geldi. Gerçekten de Bursa Protokolü, Bursa Valisi, Emniyet Müdürü, Cumhuriyet Başsavcısı çok kısa sürede hemen 10-15 dakika içerisinde olay yerine geldiler ve olay yerindeki incelemeleri sürdürüyorlar. Bursa Valisi Yakup Canbolat'tan da açıklama bekliyoruz. Canlı yayında Cem Küçük, onu da izleyicilerimize aktarabilirsek, Vali Bey'den bir açıklama gelirse canlı yayında izleyicilerimize aktaracağız Cem.
Evet, yok, devam edelim biraz daha İhsan. Şimdi Vali Bey'in elinde muhtemelen son bilgiler vardır ya da bunun ne olduğuna dair bir şey vardır. Teknik olarak
Sayın Valim, TGRT Haber canlı yayındayız. Nedir efendim olay?
sesi artıralım. Sesi artır.
Bir olay yaşıyoruz.
Sesi artırabilir miyiz içeri?
Sabah 7.40 gibi cezaevi infaz aracımızın malum bu güzergahta hareket ederken ileride sizlerin de gördüğü ağacın dibine bırakılan el yapımı patlayıcı olduğu değerlendirilen ve uzaktan kumandayla yönetilmiş olabileceği değerlendirilen bir patlayıcının patlaması sonucunda maalesef ki bir ceza infaz memurumuz şehit oldu.
Evet.
Bir ağır yaralımız var. Onun dışında da 3 tane hafif yaralımız var. Tedbiren diğer arkadaşlarımız, otobüste bulunan diğer arkadaşlarımızı da hastaneye sevk ettik.
Terör saldırısı mı onu bir soralım İhsan.
Genel sağlık durumlarına bakmak için.
Öyle değerlendirilebilir mi?
Vaziyet bundan ibaret. Adalet Bakanımız ve İçişleri Bakanımız da konuyu yakinen takip ediyor sabahtan beri ve Bursa'ya gelmek üzere de yola çıktılar. Geçmiş olsun.
Efendim uzaktan bir düzenek patlatıldığına göre bir terör saldırısı olarak gözüküyor ilk etapta, değil mi efendim?
Öyle gözüküyor, evet.
Yaralarımızdan...
Öyle değerlendiriliyor şu an.
Evet. Peki bu bölgede güvenlik kameraları da inceleniyor çünkü
Hızlı bir şekliyle bütün güvenlik birimlerimiz bölgeyi incelemeye aldı.
Yaralı ve ölüyü de soralım. Yaralı ve ölü sayısını da.
Konu her yönüyle değerlendiriliyor. En kısa zamanda bir netice almak istiyoruz.
Efendim, kaç kişi vardı servis
30'a yakın kişi vardı.
cezaevine yakın bir nokta olduğu için tüm infaz koruma memuru toplamıştı.
Evet, evet, evet.
Ölü yaralı, ölü yaralı.
Evet.
Bugüne kadar herhalde son yıllarda Bursa'da böyle bir olay yaşanmadı Ulu Cami'den sonra.
Evet, doğru.
Bir şehidimiz var.
Bir şehidimiz var, bir ağır yaralımız var, evet.
Biri toplam 4 yaralı mı efendim?
Onun dışında da 3 tane yaralımız var.
Peki efendim, başımız sağ olsun.
Sayın Vali, görgü tanıklarının ifadelerine göre çok şiddetli bir patlama olduğu söyleniyor.
Başımız sağ olsun, başımız sağ olsun.
Cezaevi infaz aracı dışında herhangi bir araçta hasar ya da yaralı var mı?
Ona yönelik de tespitimiz yok şu an için. Çevrede bazı binalarda cam kırıkları var. Onlar da hasar tespitini yapıyoruz. Hızlıca vatandaşımızın mağduriyetini gidereceğiz. Onun dışında sivil vatandaşa yönelik herhangi bir etkisi olmadı.
Başımız sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet Cem Küçük, Bursa Valisi Yakup Canbolat, Emniyet Müdürü Taceddin Aslan ve Cumhuriyet Başsavcısı çok kısa sürede olay yerine gelmişlerdi. Son dakika bilgisi olarak aktaralım, bir terör saldırısı olarak gözüküyor. Çünkü uzaktan kumanda edilmiş, yol kenarına bırakılmış bir bomba olduğu düşünülen bir düzeneğin patladığını ifade etti Bursa Valisi Yakup Canbolat. Ve buradaki olay yeri inceleme, terörle mücadele şube müdürlüğü ekiplerinin incelemeleri devam ediyor. Buradaki detaylı incelemenin ardından çevrede tabii buradaki benzin istasyonlarında yolda mobese kameraları var. Bu kameralar incelendikten sonra bu düzeneği kim ya da kimlerin koyduğunun tespit edileceğini ifade edelim ve sözü Bursa'dan Osman Gazi ilçesinden Mudanya yolundan size bırakalım Cem Küçük.
İhsan, şeyi de sorayım. Şimdi bombalı tuzak, Vali Bey şöyle söyledi değil mi? Yani araç geçerken uzaktan kumandalı bir bombayla patlatılıyor altına. O zaman bu otobüsün ya altına bomba konuluyor veya o güzergahta bir bomba var. Hangisi?
Evet, güzergahta bir bomba olduğu düşünülüyor Cem Küçük. Güzergahta bir bomba olduğu düşünülüyor. Mudanya yolu üzerinde sağ şeritte seyir halindeyken Ceza İnfaz Kurumu'na ait servis otobüsü yolun kenarına tuzaklanmış bombanın uzaktan kumandayla patlatıldığı düşünülüyor.
Evet. Yani şu da akla geliyor tabii İhsan. Belki biliyorsun Pençe Kilit Operasyonunda güvenlik güçlerimiz çok sayıda PKK'lı teröristi imha ettiler. Gara, Metina bölgelerinde. Hani acaba PKK mı? Tabii yani o emin değiliz bundan. Böyle bir şey de söylenmiyor ama acaba böyle bir şey olur mu diye aslında bunu da Vali Bey'de de sorulabilir. Böyle bir şüphe var mı diye. Çünkü güzergaha bomba konuyor ve tam orada infaz koruma memurları geçerken de patlatıldığı düşünüyor ve 4 ağır yaralı bir ölümümüz var değil mi?
Biri ağır, 4 yaralı, bir şehidimiz var Cem Küçük. Bir ceza infaz koruma memuru şehit oldu maalesef sabah saatlerinde 7.30'daki patlamada. Evet, sizin de dediğiniz gibi terör örgütü PKK hem yurt içinde hem de yurt dışında Kuzey Irak'ta bozguna uğratılıyor. Son çırpınışları terör örgütünün, PKK'nın ve buna mütekabil bir olay olup olmadığı da Bursa Emniyet Müdürlüğü İstihbarat ve Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin detaylı araştırmasının ardından netlik kazanacak diyelim.
Peki. İhsan, teşekkür ediyoruz bilgilerin için, sağ olasın. Yine son dakika gelişmeleri olursa da onları senden almaya devam edeceğiz. Evet değerli izleyiciler, bir terör operasyonu olduğunu söyleyelim. Bursa'da Orhangazi ilçesinde infaz koruma memurlarını taşıyan otobüs uzaktan bombayla yola kurulan bir düzenekle patlatılmaya çalışıldı. Allah'tan işte bir ölümümüz var, keşke olmasaydı. Biri ağır, 4 yaralı var. Otobüste 30 kişinin olduğu varsayılıyor. İnfaz koruma memurları tam da cezaevine yaklaştığı sırada oldu bu değerli izleyiciler. Evet.